İşte İrem Gelin'in 31 çeşit ikramdan oluşan sunum masası. Fındıklı kek, paçanga böreği, kiraz turşusu kavurması, yoğurtlu erişte salatası, şalgamlı şehriye salatası, kara lahana yemeği, Arnavut böreği, kuru patlıcan dolması, kara lahana sarması ve fırın sütlaç masadaki lezzetlerden bazıları.
Yemek masama hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ben de dün çok hamur işi var dediniz. Burada da var. Bir sürü hamur işi var.
Şule'cim sendeki hamur işleri 2-3 taneydi. Ben de görüyorsun tahinli pide var, çarşaf böreği var, Arnavut böreği var, baklavamız var, paçanga böreğimiz, lahana çorbası var, kuru dolma var, lahana sarması, yaprak sarması var, mercimek köftesi var.
2-3 tane mi? 16 çeşit hamur işi yaptım.
Ama peçeten yok. Bu sende de çay yok bu sefer. Bu ne için kullanılıyor?
Peçetem orada var. Bak.
Hani üstümüze gelmesin diye bunu seriyoruz. Ama peçete göremedim burada.
Tamam, eks yani onu koymayı unutmuşumdur. Sadece evet içecek sadece su ve üzüm şerbeti koydum.
Sunumda da onu kullanmıştın.
Evet, onu kullandım.
İçim yandı.
Bende de tek çeşit demiştim. Burada da tek çeşit var.
Evet arkadaşım ama senin yemek çeşidin zaten azdı. Benim yemek çeşidim çoktu. Ben sadece o yüzden üzüm şerbetiyle su tercih ettim. Çay tercih etmedim. Ben
Ya çay olsaydı güzel olabilirdi. Çünkü hani çaylık şeyler de var burada.
Bu arada kaç çeşit yemek var? Bayağı geldi gözüme de biraz fazla geldi.
sayalım kızlar, saymadım hiç.
Evet, teker teker sayarsan.
1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30 çeşit var kızlar.
Sofranın çeşitlerini de bilmemen garip geldi.
Yani 30 çeşit bana biraz çok fazla geldi. Hani gerek var mıydı 30 tane çeşit yapmaya?
Gelin evinde görüyorsunuz ki yemek çeşitleri 45 tane yapan da vardı. Bence ben 45'e göre gayet de iyi yaptığımı düşünüyorum. Bence 45 çok abartılıydı. Ben 30'da tutmayı tercih ettim.
Bir de gözüme çarpan şunu kim yaptı bunu özellikle bir öğrenmek istiyorum da.
30-30 civarı. Kayınvalidem yaptı. Hı hı.
Kayınvalidem yaptı. Bu normalde bu kadar çok çökmüyor. Fırın sütlaç değil mi bu?
Evet.
Aa yanmış.
Fırın sütlaç. Zaten üzeri yanık oluyor ama bu kadar çok çöküntü olmuyor. Bu bayağı bir gözüme çarptı şu anda bu yemekler arasında.
Kızlar biliyorsunuz ki yemekler bir gün önceden ya da o gün sabahtan hazırlanıyor. O yüzden kayınvalidem de çalıştığı için bir gün dün akşamdan yaptı, bana sabah getirdi. Belki de dün yaptığı için çökmüş olabilir ama normalde de yaptığında bu şekilde oluyordu. Belki bir gün de beklemesinin imkan beklediği için belki de daha fazla çökmüştür. O konuda bir şey diyemiyorum. Ya şimdi buna çökmüş diyorsun ama zaten fırına bunu sütlacı koydukları zaman illaki bir yanında bir yanık oluyor. Belki de o işinden dolayı
Bu bayağı yanmış.
Ama bayağı yanmış.
Bizi zehirlemeyi mi düşünüyorsun?
Ve aralarda var. Benim önümdeki daha iyi.
Diğerlerinde çok yok ama sadece bunda var. Demek ki o da artık fırının arka tarafına mı denk geldi bilmiyorum.
Bunu masaya koymayabilirdin ama. Görmeliydin bunu.
Ya onu fark etmemişim kızlar, kusura bakmayın.
Sen her olumsuz yorum yaptığımızda görmedim, fark etmedim falan diyorsun.
Çünkü bir gün önceden hepsini hazırladım. Her şeyin her şeyine böyle özenle baktım. Herhangi bir sorun olmasın.
Bir dakika, özenle baktım dediğin için sırf söylüyorum. Şuradaki su damlacıklarını görüyor musun bardaktaki? Yani bunu yıkamaya attın mı, atmadın mı? Pimpis şekilde duruyor ve bunu hani eğer detaylıca baktıysan bu bardağın bu masada işi yoktu. Gördün mü?
Bunu makineye atmıyorum çünkü bir kere eşim yanlışlıkla atmıştı buraların goldları.
Tamam, elde yıkayabilirsin.
Evet, elimde yıkadım ama bunu koyarken hiç fark etmedim. Yani su lekesi kaldığını. Evet haklısın, koymamalıydım.
Dikkatli davrandım diyorsun ama çoğu şeyi gözden kaçırmışsın.
Sizin masalarınızda sizleri de göreceğiz. Bazen böyle heyecan olduğu zaman gözümden kaçabiliyormuş demek ki.
Tabii ki de göreceğiz. Ben şunu konuşmak istiyorum. Bu nedir?
Runner.
Nereden aldın bunu?
Kumaşçıdan aldım, özel yaptırdım.
Yani özel yaptırmış gibi durmuyorsun. Alıp bir kumaş parçasını buraya direkt sermişsin.
Kumaş parçası direkt o şekilde olmuyor.
Kenarında bir dikiş yok. Şu
Bu işlemden geçiyor. O şekilde bu hale geliyor.
an işlemden geçmiş hali mi?
Evet, normalde kumaş, normalde sadece düz kumaş oluyor ama bu işleme gönderdik.
Sanki geçmemiş gibi yarıda kalmış.
Bunu bu şekilde bürümcük haline getirdik.
İşlem kenarları falan dikilmemiş açık.
Bence masa örtüsü olsaydı daha iyi olabilirdi.
Çok özensiz geldi bana.
Evet, masa örtüsü niye tercih etmedin?
Çeyizinden bir parça kullanabilirdin.
Masa örtümüz zaten aynı bu şekilde bundan aslında var. Ama masam biraz küçük olduğu için odama göre yaptırmak zorunda kaldığım için çok aşağı doğru sarkıyordu. O yüzden tercih etmeyi düşünmedim.
Bir de ben yüzüklerine değinmek istiyorum. Gold'da gümüş tercih etmişsin. Bu gümüş daha güzel bir gümüş olsaymış daha güzel olurmuş.
Yok, gümüş değil de gold detaylı olsa daha iyi olurmuş. Onu ben de söyleyecektim çünkü. Hani burada gümüş namına ben hiçbir şey görmüyorum.
Hani daha güzel yüzükler var. Keşke öyle bir şey olsaymış.
Hani bu boncuklar sarı olsaydı bence daha şık durabilirdi. İnce yerine.
Evet kızlar, ama bunu almaya fırsatım olmamıştı. Bu da elimde vardı. O yüzden hani bunu değerlendirmek istedim.
Ben sunumluklarına değinmek istiyorum. Orada hala yağlı kağıt var. Hani sanki evimizde fırından çıkıp böyle hani tezgahın üstüne koyarız. Neden almadın o yağlı kağıdı?
Şule'cim, fırından çıkarıp direkt getirmişsin diyorsun. Sen dün pastaneden aldığın yemeği geldin bizim önümüze koydun.
Ben ama
Bunun hiç savunulabilir. Evet, o yağlı kodu oraya koymamam gerekiyordu. Gözümden kaçmış. Ama diğerlerinde gördüğün gibi hiç gözümden kaçan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hepsini özenle yerleştirdim.
şey bunları başka bir sunumluğa yani sunumluğa koyabilirdin çıkan şeyleri.
Onları, baklavayı, böreği, onları koymak istemedim.
Tepsiyle getirmişsin.
Şule'nin masasında çok yorum yapmıştın ama bunları şu an bu şekilde buraya koyman çok özensiz geldi bana da.
Hepsini tepsiyle getirmişsin.
Bir sunumluk falan olabilirdi yani.
Onlar yöresel yemek olduğu için onların ikisini koymak istemedim.
Yöresel olabilir ama daha güzel bir şekilde sunabilirdin bunu bize. Karalahana çorbası yöresel değil mi? Porselene koymuşsun ama.
Lahana çorbasının tenceresi çok farklı bir tencere olduğu için bunu koymaya tercih ettim.
Onu da tepsiye koyup öyle getirseydin.
Bunları da aynı şekilde yapabilirdin.
Tadına bak.
Bu masada yaptığın kendine ait bir şey var mı?
Mercimek köftesini yaptım.
Mercimek köftesi yani her masada görüyoruz. Çok basit değil mi?
Mercimek köftesinde belki hani yeşillik yemezsiniz diye.
Ben de alabilir miyim bir tane?
O yüzden
Niye bu masadaki her şey yenmek için kondu
Bana yani her masada
içine
sonuçta?
görüyoruz.
yeşillik koyulduğunda belki hani yeşillik yenmez diye şöyle vereyim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu tatlı kaşığı mı, çorba kaşığı mı ben anlamadım. Ya boyutu bu çorba kaşığı mı?
Çorba da koydum. Ben şimdi çorba içmek istiyorum.
Tatlı kaşığı.
Ciddi ciddi soruyorum.
Hayır, çorba kaşığı değil, tatlı kaşığı bu.
Nerede çorba kaşığı nerede?
Çorba nasıl içeceğiz?
Takımda ben görmüyorum da.
Yemek kaşığını göremiyoruz şu an.
Yani şu anda bıçak, normal çatal, tatlı çatalı ve tatlı kaşığı var o zaman. Ama çorba kaşığını görmüyorum.
Dün Şule'de söylemiştim. O muşambayı görünce mercimek çorbası istemiştim. Burada da çorba içerim diye düşündüm ama bu sefer de çorba kaşığı yok.
Ben sana
Lahana çorbası var, çorba kaşığı yok.
tamamdır. Ben sana getireyim hemen lahana çorbası için kaşık.
Yok, masada olmayan bir şey sonradan getirmeni istemiyorum. Masada olması gerekiyordu.
Bence de.
Tamam arkadaşım, o zaman normal tatlı kaşığıyla yersin.
Tatlıyı sonra nasıl yiyeceğiz? Aynı böyle bardaklara daldırdığımız gibi mi yapacağız?
Tatlı kaşığıyla da zaten bunu yemeyi düşünüyorum.
Hayır tabii ki.
Bence herkes de bundan yiyebilir.
Onu bence
Yanık olduğu için onu şu an kimsenin yiyeceğini düşünmüyorum.
peçeteyle atlayacağım ama peçete yok.
Uf, saçma sapan yorum yapıyorsun. Sinirim bozuldu şu an ya.
Niye ağlıyorsun? Yani sonuçta burası bir yarışma. Sadece bir kişi birinci olacak.
Evet,
Yani kendini bu şekilde mi?
Dün bana da bir sürü şey söylediniz ama ben gülmüştüm.
Yani bunu ben böyle gördüysem tabii ki de söylemek zorundayım.
hepimiz yorum yapmak zorundayız.
Bu bir
Sen de bizim evimize geldiğin zaman yorum yapacaksın.
günlük bekleme bir şey değil. O yüzden ben de
Bir günlük bekledi. Çünkü dün akşamdan yapıldı. Bugün sizin önünüze sunuldu. Ne yapayım yani?
tamam da sütlaç
Siz geldiğiniz gibi fırına mı atsaydım onu? Ne yapmamı bekliyorsunuz?
da dolapta bekleseydi bu böyle olmazdı.
Geldiğinizden beri evde her yerden, ufacık yerden bir şey söylüyorsunuz ya.
Şöyle göstereyim.
Ağlayacaksan bu yarışmaya
Aynı şekilde.
Anlamadım.
katılmasaydın o zaman arkadaşım.
Sen karışma ya. Sana ne?
Ben de bir
Sen
Bebek
yarışmacıyım.
evinde hiçbir şey yok.
bebek
Senin evinde hiçbir şey yok.
Ben de bir yarışmacıyım.
yarışıyor.
Ama lütfen böyle yaparsanız olmayacak yani.
Bebek bebek yarışıyor. Gülmen için yaptım.
Şule'nin masasındaki her şey hazırdı. Benim burada herkesin bir el emeği var ve saygı göstermiyorsunuz. Hangisini istiyorsun Şule?
Biz el emeğine bir şey söylemiyoruz ki. Sadece özensiz davranmışsın, bunu yorumluyoruz.
Evet, kayınvalideme şimdi söylerim zaten. Yaparken özensiz yapmışsın, işte yakmışsın diye kadına şey yaparım, laf söylerim.
Yok, teşekkür etmen yeterli bence.
Bence de.
Yani ağlaması hak eden kişi bence şu anda Şule daha çok ağlamayı hak ediyordu dün.
O emek sarf etmediği için ağlamaması onun çok normaldi. Benim burada el emeğim var. Burada benim arkadaşlarımın,
Benim emek sarf etmediğimi nereden biliyorsun?
annemin arkadaşlarımın emeği var.
E sen de emek sarf etmedin.
Emeği olduğu için emek ben yaptım.
Annen arkadaşların yapmış o zaman. Bu annenin arkadaşların masası mı?
Hayır, sen hepsini sen kendin mi yaptın? Yok. Hazır almadın.
Emek sarf etmemiş diyorsunuz.
Ya sen normal hazır onu mamullerin poğaçasını geldin önümüze koydun. Şaka mısın sen? Gelip sen benim masamı yargılayamazsın.
Sonuçta benim de abim ve çalışanları yaptı.
Kusura bakma ya. Ha seni gerçekten kale almıyorum.
Aynı yani. Senin
Tamam, konuşabilirsin.
kaynananla arkadaşların yaptığıyla aynı yani.
Tamam.
Şu an
Konuş konuş konuş.
Bir dakika, tamam.
eşitiz. Yani neden ağladı onu da anlamış değilim. Sonuçta burada hepimiz bir yarışmacıyız. Eleştirmeye geldik. Eleştirileri kabul etmiyorsa katılmasaydı.
Şunun tadına bakmak istiyorum da. Şöyle alayım.
Aa! Nasıl kırıldı o öyle ya? İyi misin?
Elimde kaldı. Nazara geldi herhalde.
Kanadı mı bir yerin, önemli olan o çünkü.
Bir geçmiş olsun demedi.
Keşke bunu ev sahibinden duysaydım.
Yok, zaten elinde bir şey olmadığını gördüğüm için bir şey söylemedim. Her şeyi yorumluyorsunuz. Nazarın bir yerden çıkacağı zaten belliydi.
Kusura bakma, yanlışlıkla oldu.
Estağfurullah, önemli değil.
Neden acaba öyle kırıldı?
Tekrardan kusura bakma.
Ucuz bir şey galiba.
Ucuz bir şey değildi gayecim. Yani gayet
Nazara geldi sanırım. Artık kimin nazarı değdiyse bilemiyorum.
Şu tahinli çörekten uzatabilir misin?
Ağladığından çatladı.
Hanımlar, 31 çeşit ev yapımı ikramın olduğu masaya da bu kadar yorum yaptınız ya, pes. Şimdi elinizi vicdanınıza koyup söyleyin bakalım. Bu masa 100.000 TL'yi hak eder mi?
Eksikleri vardı, ben hak etmediğini düşünüyorum.
Ben de birinciliği kendime layık gördüğüm için hak etmediğini düşünüyorum.
Yani ben hiçbir şekilde haksızlık yapmam. Bu masa 100 bin lirayı hak edecek bir masa. Eksiklerini söyleyeceğim, yanlışlarını söyleyeceğim. Mesela kaşığı söyledim. Çay bardak takımı yok. Çay bardakla birlikte şekerliği yok. Çorba kaşığı yok. Artı olarak da bunun üstündeki su damlacıkları duruyor. Eksiklerini söylediğim gibi beğendiğim yönlerini de söylüyorum. Benim için yeterli yemekler, yöresel yemekler olsun, diğer uğraştığı şeyler olsun. Benim için yeterli.
Ben tabakların fiyatını öğrenmek istiyorum. Ne kadar aldın?
tabaklarım 12 kişilik yemek takımı 25 bin liraydı.
Çok fazla değil mi?
Biraz fazla değil mi?
Kızlar, bu inci tanesi tozu diye geçiyormuş. Buradan baktığında böyle diğer tarafın böyle şeyini görebiliyormuşsun. Ben o yüzden o şekilde almayı tercih ettim.
Diğer tarafımı görebiliyormuşuz.
Tabakların güzel ama biraz fiyatı fazla geldi bana. Bardak takımının fiyatını alabilir miyiz?
Bardak takımı 12 kişilik 2000 TL'ydi.
Bardakların fiyatı iyiymiş. Peki kaşıklar?
Ben.
Bunlar da 3,5. 3500 TL çatal kaşık.
3500.
Sanıyorum sunum masası yorumlarınız bitti.
Hı hı.
Evet.
O zaman yemeklerimizi yiyip düğünü izlemeye geçelim.